Korkma nefes almaktan, yakında kalmaktan, gecenin sessizliğinde kol kola uyumaktan. Oh. Sönmeyen bir ateş var içimde, sebebi önemsiz ben dışında herkesin. Taş otursa da göğsüne dile gelmez bazı şeyler, üzülüp bir dert daha edinme. Unutulmasın istedim bazı şeyler, savaşını verdim yıllarca. Kendi ruhuna karşı çıkan bir melek gibi, şeytan adı altında kötülüğün babasıyım. Yaklaşma. Yakmasın ateşim. Yakmasın ateşim. Yakmasın ateşim. Ya ne kaldı ki söyle geriye? Gecenin soğuğunda yıldızlara bakarak ne denir ki söyle? Ardına bakmadan gidenlerin, geride kalanları özledikleri, bitmez hiçbir zaman bencillikleri. Sorsan iyi aile bireyleri. Aa tabi. Aa tabi. Köz ateşi bırakır ansızın yüreğine, sustuklarımı önemsemedin. Tanıyamadım hiçbir zaman seni, değerini bilmedim bazı şeylerin eyvallah. Kurumuş gözyaşlara saygım var da, kesilen o umut dallarına rağmen almaya devam ettik nefes. Yakmasın ateşimi. Yakmasın ateşimi. Yakmasın ateşimi. Yakmasın ateşimi.